Sevgili dinleyen, merhaba, ben Lila Çetin. Umarım gününüz bu saate kadar çok güzel gidiyordur ve bu saatten sonra da mutlu ve huzurlu gider. Böyle içeriklerin devamı için beğenmeyi, başka içerikler görmek isterseniz de bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi dinlenmeler, mutlu saatler ve huzurlu dakikalar diliyorum. Hepimiz sabahları bir amaç duygusuyla ve anlamlı bir şey için çalıştığımız hissiyle uyanmak isteriz. Kendimizi başıboş bırakılmış gibi hissedebiliriz. Çoğumuz hayatımızın belirli bir noktasında her şeyi çözmemiz gerektiği mesajlarıyla ve baskılarıyla büyürüz. Bu sadece hayatımızda yararsız olmakla kalmaz. Aynı zamanda doğrusal olmayan hayata sınırlı bir bakış açısı geliştirir. Şu anda böyle hissediyorsanız baskıyı hayatınızdan kaldırmalısınız. Çoğumuz hayatımızın bir noktasında bu şekilde hissedebiliriz. Ana konu bunu kabul etmiş olmanızdır ve bir şeyi kabul etmek onu değiştirmenin ilk adımıdır. Hepimizin hayatta bir amaca ihtiyacı var. Amaç motivasyondur. Bize sabahları kalkmamız için bir sebep verir ve yaşamımıza anlam katar. Amacımız hayatımızın farklı alanlarında bulunabilir. Bazı insanlar amaçlarını kariyerlerinde bulurlar. Örneğin bir insan hakları avukatı, adalet ve ona en çok ihtiyacı olan insanları koruma konusunda tutkulu hissettikleri için bu yolu seçebilirler. Benzer şekilde bir konuşma terapisti, insanların seslerini bulmalarına yardımcı olmak istedikleri için işini seçebilir. Belki de iyi bir anne ya da baba olmak veya sadece iyi ve kötü zamanlarda orada olunan bir arkadaş olmaya değer verirler. Böyle bir konu söz konusu olduğunda amaç kendi hediyenizi bulmaktır. Ne yapmayı sevdiğinizi ve nerelerde iyi olduğunuzu bulmak, onu dünyayla paylaşmak demektir. Ben yönsüz hissediyorum. Peki bu durumda hangi adımları atmalıyım diye sorar gibisiniz. Farkında mısınız? Yönsüz hissettiğimizde karşılaştığımız en büyük sorunlardan biri motivasyonumuzu da bozabilmesidir. Motivasyonumuz olmadığında geri çekilirsek elimizde olacak fırsatları kaçırmamız daha olası hale gelir. Şu anda böyle hissediyorsanız eğer, kendinizi biraz zorlamanız ve başlamak istediğiniz şeyleri yapmaya karar vermeniz gerekir. Ne kadar erken karar verir ve eyleme geçerseniz o kadar motive olmaya başlayacaksınızdır. Bu tip duyguları zaman zaman hissetmenin normal olduğunu kabul edin ve bunun bir sorun olmadığını kendinize hatırlatın. En önemli şey bu şekilde hissettiğinizi kabul etmiş olmanızdır. Bu da artık harekete geçebileceğiniz anlamına gelir.
Herhangi bir yenilgiye uğrayan düşüncelerinize dikkat edin ve kendinize bunu söylemekten çekinmeyin. Bir süredir bu şekilde hissediyorsanız düşüncelerinizin oldukça olumsuz hale gelmiş olmasından kaynaklanır. Bir bakın bakalım, yüzleştiğiniz sorunlar ortaya çıktıklarında sorunlarınızı tanımlayabilecek misiniz? Zaman zaman denemenin ne anlamı var gibi düşünceleriniz olabilir. Ya da işler benim için asla yolunda gitmez diye seslenebilirsiniz. Kendinize bunların sadece geçici düşünceler olduğunu hatırlatmanızda yarar var. Güçsüz hissettiğinizde zihninizin sizi kandırmaktan hoşlandığı basit hikayeler gibi düşünebilirsiniz bunları. Pes etmemelisiniz. Bu düşüncelerin nazik, cesaret verici kelimelerle değiştirme gücüne sahipsiniz. Evet, şu anda zorlanıyorum ama bu sorun değil. Her gün olmak istediğim yere daha da yaklaşıyorum diye iç sesinize yanıt verebilirsiniz. Ustalık inşa etme olarak adlandırdığımız bir beceri vardır. Her gün biraz zorlayıcı hissettiren küçük şeyler yapma fikirlerinden oluşurlar. Ustalık oluşturma pratiği yaptığımızda özgüven ve motivasyon oluşturur. Hayatımızda neler olup bittiğine bakmaksızın bize sadece başarı duygusunu getirir. Koşmaya başlamak istiyorsanız küçük adımlarla başlanılabilir. Başlamak için evinizin etrafında sadece 5 dakika koşmaya başladığınızı hayal edin. Ertesi gün eyleme geçtiğinizde 6 dakika ve sonraki gün 7 dakika olarak bu tempo artırılabilir. Geçen her gün kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Bu da devam etmek için kendinize olan güveninizi ve motivasyonunuzu artırmanıza yardımcı olur. Kendinizi daha iyi hissetmeye başladığınızda hayatınızın diğer alanlarında da motivasyonunuzun arttığını göreceksiniz. İyi bir egzersiz yapmayı ve sağlıklı yemekler yemeyi hayal edin. Kendimizi kaybolmuş veya amaçsız hissettiğimizde iyi şeyler genellikle ilk bıraktığımız şeylerdir sevgili dinleyenim. İşte zaten bıraktığımız bu amaçlara en çok bu anlarda ihtiyaç duyarız. Canınız istemiyorsa bile spor salonuna gitmeyi, sağlıklı beslenmeye ve kendinize dikkat etmeye devam edebilirsiniz. Değerlerinizle ve sizin için önemli olan konularla bağlantı kurun. Değerler aslında elde etmek veya başarmak istediklerimizle ilgili değildir. Olmak istediğimiz insan türüne bir adım daha yaklaşmakla ilgili. Bizim için neyin önemli olduğu ve hayatımızı nasıl yaşamak istediğimizle paraleldir. Örneğin benim düşüncelerim şunlar: macera, nezaket, cömertlik ve açık havada olmak. Bunlar benim değerlerim. Ya sizinkiler hangileri?
Değerlerinizi tanımlayın ve bunları olmak istediğiniz yere doğru yol gösterici bir nokta olarak kullanın. Harekete geçin. Değerleriniz konusunda net olduğunuzda onlarla uyumlu kararlar almaya da başlayabilirsiniz. Diyelim ki bir değer olarak cömertlik yazdınız. Belki insanlara yardım etmeyi içeren bir kariyer seçmek isteyebilirsiniz. Ya da boş zamanlarınızda gönüllü olarak çalışmak istersiniz. Bu adımlar ne kadar göz korkutucu gelirse gelsin, olmak istediğiniz yere doğru siz küçük bir adım atmayı deneyecek güce sahipsiniz. Ben sizi, değerlerinizi, rotadan nereye sapmış olabileceğinizi ve olmak istediğiniz yere doğru adımlar atmaya nasıl başlayabileceğinizi keşfetmek için sizinle birlikte çalışacağım. Depresif ve yönsüz hissettiğimiz duyguları geride bırakacağız. Yönsüzlük kendi başına endişelenecek bir şey olmasa da uzun süredir bu şekilde hissediyorsanız ve değişmiyor gibi görünüyorsa içeriklerimi dinlemeye devam edebilirsiniz. Uyuşmuş hissetmek, zevk ve amaç duygunuzu kaybetmek, özellikle de kendinizi sıkışmış hissediyorsanız ve bir çıkış yolu göremiyorsanız bu belki depresyon belirtisi de olabilir. Bir profesyonelden yardım almak da önemlidir. Doğru desteği ne kadar erken alırsanız iyileşme şansınız da o kadar artacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere sevgili dinleyenim.